Unutkanlık mı yaşıyorsun? İbn Sina'nın çok güzel bir tekniği var unutkanlık için. Nedir bu? Çörek otu. Epifiz bezi, bıngıldak bölgesi ve kulak arkasına yirmi bir gün çörek otu ile masaj yapmak. Peki niye unutkanlık yaşıyorsunuz? Hangi duygunuz bunu yaşamaya sebep oluyor? Bu durum aslında güven eksikliğinden kaynaklanır. Peki siz kime güvenmiyorsunuz? Yaşadığın bu güvensizlik duygusu eşine mi, işine mi, annene mi, babana mı, evladına mı güvenmiyorsun? Hatta arabanı tamire götürürsün, ona da güvenmezsin. Başını beklemezsen güzel yapamazlar. Aslında yaşamış olduğun tüm bu güvensizliklerin gerçek sebebi Yaradan'a olan güven eksikliğindendir. Tam teslimiyet içinde değil misin? Burada birçoğumuz ne alakası var canım? Tabii ki ben Yaradan'a güveniyorum diyecek ama yaptıklarımız hiç de öyle demiyor. Bunlar zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. Yaradan'a ne kadar güvenirsen o kadar yardım gelir. Tam olarak güvendiğin zaman seni yakan ateşin İbrahim'in bahçesi olur.